Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte PUBG'deki silahların, yani silahların alamet, yani nasıl söyleyeyim, silahların söylemedim lan, nasıl ne diyelim ona? Silahların avantajlarına bakacağız. Hangi silah nerede avantajlı, nerede avantajlı, nerede avantajlı. Bir de siz yorum yazın. Yani adam gibi yorum yazın. Siz yorum yazmıyorsunuz. Bir de bildiğiniz adam varsa hemen adamları kanalıma dağıtın, abone olsunlar. Bir de bu videomun da abone olup video beğenmeyi unutmayın. Hadi başlayalım bakalım. Şimdi gitti. Girdik envantere. Biraz yukarı git. Ha. Şimdi otomatiklerden başlayalım. AKM. Nasıl söyleyelim? AKM güzel. Kalın değil. Güzel yani AKM. AKM güzel. AKM avantajlı. Yani AKM'nin dürbünsüz versi, şaka yaptım. Dürbünsüz versiyonu daha iyi ama dürbünsüz güzel duruyor. Dürbün taktığında daha yani uzak mesafe için. M4A1 yani M16 geçiyor. M16 kendine göre güzel. Ama yani çok bir iyi bir şey yok yani M16'nın. Ama Free Fire diye bir oyun var. Free Fire bana öyle bir oyun. Orada M16 çok güzel yani güçlü. Scar. Scar'a geçelim. Scar güzel ama çok gördüğünüz gibi böyle geniş, kalın. Ve dürbün, 2x dürbün daha iyi gider ama çok da tepiyor. M416'ya geçelim. Aldı lan internet mi yok? Ha, M416 hem tepmiyor. Hem tepmiyor. Hem de ki oda, hem de ki oda diyorum lan. Hem de ki ulan ben neden hem de ki takıldım lan. Öyle bir avantajı var. Sekmiyor. Hedefe sekmiyor yani yukarı tepmiyor. Hedefe tam nişan alıyor yani. Öyle güzel bir avantajı. Groza dedik de Groza yakın mesafede çok güzel. Uzak mesafede o kadar da güzel denilemez ama yakın mesafede çok güzel. Bir kötü yanı arkada şarjör arkada. Arkada olması güzel. Ama arkada olması güzel ama arkada olması uzun yani biraz görüyorsunuz adamın eline çarpıyor. O avantajı güzel ama AUG dersek AUG'da da arkada ama AUG'da Groza'daki gibi yani çok böyle nasıl söyleyeyim size eğri mi ne öyle değil yani.
Çok böyle yamuk değil. Hani düz burada biraz. Ve GBZ diye ikinci AUG var. Bu da Groza gibi biraz yamuk ama şarjı. Yani şey güzel yani ama AUG'u tercih ederim. M762 dersek, evet işte bu M762 dersek eğer AKM'den daha sekmiyor yani. AKM'den daha çok tepmesi yok yani. Bu tepmiyor. Hedefe kapalıyor. Yani AKM çok tepiyor ama bu o kadar da tepmiyor. Bir de MK47 var. MK47 o kadar da bir şey değil yani. MK47 güzel ama kalın bir şey yani. Sevilecek bir şey değil. Yani bunun bir şeyi yok yani. Bunun böyle avantajlı bir yani. Korumalı keskin nişancılara geldiğimizde Kar 98 var. Kar 98 çok avantajlı demek istiyorum. Yani dürbünsüz ve dürbünü çok avantajlı. Her yerde avantajlı. Dürbünsüz dediğinde şunu aşağıya gelir ucunda böyle tam ucunda böyle yukarıya giden küçük bir şey var. Onunla nişanlama tuşuna bastığınızda o küçük bir böyle hat, yani küçük bir nokta gösteriyor. Onun adamın üzerine koyup ateş ediyoruz. Çok avantajlı. Ama M24'e geçtiğimiz M24 yani düz. AVM de öyle düz. Ama AVM diğerlerine bakarak daha geniş yani kalın. Ama bunlar ise AVM dürbünün avantajı ama ikisinin de en güçlüsü AVM. Ama bir şey söyleyeyim, AVM o kadar güçlü ama yani M24 ile AVM aynı. Yani dürbünlü olarak avantajlı ama Kar 98 ise her dürbünü hem dürbünsüz avantajlı. Bir de nasıl söyleyeyim ben? Hani üçü de sniper ama Kar 98 yani Kar 98 iki, yani ikisine de bakılarak çok farklı. Ve otomatik keskin nişancılara geldi SKS. SKS'ni herkes biliyor. Dürbünlü veya dürbünsüz çok kötü. Neden? Çok tepiyor. Hem de adamı geç öldürüyor. Bir de VSS var. VSS kendine göre güzel yani. Sessiz. Yani dürbünü üzerinde var zaten. Biz dürbün takmıyoruz. Dürbün üzerinde var. Ama geç öldürüyor. Kötü. Şimdiye kadar VSS ile SKS söyledik değil mi? Ama bu mini onların ikisine de 100 basar. Neden? Hem tepmiyor, hedefe tam odaklanıyor. Hem de dürbünlü hem de dürbünsüz iyi ama çok da iyi değil yani. Güzel, hem de 20 kurşunu var. Uzatılmış şarjör taktığımızda bunu 30 yapabiliyoruz ve bu da bir AKM'ye değer bir şey oluyor. Yani MK'ya değer bir şey oluyor.
Bir de MK var. Yani bu MK var. MK14 var. Bir de MK47 var. MK14 dedikte dürbünü çok avantajlı. Ama tak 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 diye indiriyor. Yani bunun açık bir yeri yok yani ama son göstereceğimiz iki silah da yani otomatik keskin nişancılardan bak bu ikisi çok. Bir bu SLR. SLR çok güzel ama şarjörü önünde. Önünde olması kötü birazcık. Bir tane de bu yeni model SLR var. Bunun şarjörü arkada. Bu daha güzel. Avantaj sağlıyor. Hafif makinelere geçen Uzi var. Uzi yakın mesafede çok iyi. Yani dürbünü yok ama yani yakın mesafede dürbün gerekmez. UMP, UMP yani ben UMP. UMP dedikte nasıl söyleyeyim size? UMP dedikte son güncellemeyle kendini bayağı bir toparladı yani. Çok güzel yakın mesafe, orta mesafelerde çok güzel avantaj sağlayabilirsiniz. Vektör dedikte vektör yakın mesafede iyi ama Uzi'den iyi olacağını söyleyemem. Ama yakın mesafede en güçlü tabii ki de Thompson değil ama Thompson da yakın mesafede ama yakın mesafede çok güçlü bu Bizon. Yakın mesafede dağıtıyor yani. Kısaca bunu. Pompalardan geldiğinde bu böyle bir pompalı var. 2 mermi kapasitesi var. Yani 2 mermi kapasitesi yakın mesafede öldürmüyor. Yani ama arka arkaya tetiklemeye bastığınızda arka arkaya atıyor. Bir de böyle shotgun var. Shotgun ise 5 mermi kapasitesi var ama attığınızda kurşunu yenileyip atması gerekiyor. O da yani nasıl söyleyeyim bir saniye falan sürüyor. Bir saniyede de bizi taramayla öldürebilir. Avantaj sağlar. Ama bu pompalıya geldiğimizde S12K S12 S12K lan S12K ne? S12K 5 mermi kapasitesi var. Uzun şarjör taktığımızda 10 mermi kapasitesi oluyor. Hani 10 mermi kapasitesi de size nasıl söyleyeyim? Güzel yani arka arkaya bastığınızda çok daha hızlı atıyor. Yani bunun gibi. Bu iki tane var ya. Onun daha böyle çok mermi olan mesela. Hafif makinelerde M249 yakın ve uzak mesafede dağıtıyor. Yani çok güzel yani yakın mesafe, uzak mesafede çok avantajlı. Yarın dünkü videomuzda da gemilere takılan büyük versiyonlarını gördünüz. Çok avantajlı. Yani DP dedik de DP uzak mesafede daha iyi. Yakın mesafede söylemem ama uzak mesafede daha iyi. Buna 4x taktığınızda tam bir AVM tam bir yani sniper'e dönüşüyor. Bir tabancalar var. Tabancalar desem P92 var. P92 9 mm yani çok iyi de değil.
Şöyle P19 I var. P19 I de çok güzeldir. Şöyle R18 95 var. R18 95 7.62 mermi kapasitesi var. Yani 7.62 mermi içeriyor. 7.62 çok güzel de dağıtıyor. Bir de P18 S var. Buna susturucu, buna bir susturucu. Buna bir susturucu takın. Bir tane de laser dürbün takın. Lazer dürbün, laser dürbün. 15 mermi kapasitesi var. Uzun şarjı taktığımızda 25 mermi kapasitesi oluyor ve tam bir Uzi'ye dönüyor. Çok güzel. Kısa çifte. O da pompalılardan ama tabanca yerine geldiği için kısa çifte. Yani canınız yetti. Yani canınız 75 faizde olursa, yani derecede olursa iki mermi de sizin canınızı fena bir acıtabilir. Ama çok da akrep dediğimizde akrep hiç avantajlı değil. Yakın mesafede biraz avantajlı da değil. Ne yakın ne uzak, hiç avantajlı değil. Akrep yani sayılmaz. Akrep silah bile diyemem. Yakın dövüştüğümüzde pala avantajlı. Yani levyeden daha avantajlı. Ama orak paladan daha avantajlı. Ama hepsinden avantajlı işte bu. Ne? Bulabilirseniz tabii ki de bulursunuz tava. Tava ile gelen kurşunları bazı çoğunu önleyebilir. Ve bazen böyle sizi güldürmek için robota bağlıyorum. Şeyde adamı da teke indiriyor. Yani tek de indiriyor. Bir tane arbalet var, yakın mesafede kafadan bir tane alabilirsiniz. Hani o kafadan bir tane alabilirsiniz arbalet. Ama çok da iyi değil. Anladınız öyle. Bütün silahları gösterdik. Şimdi bir dakika, burada neyim var ya? Ne göstereyim? Neyse. Aha, iki tanesi. Neyse arkadaşlar, iki tane dostum şu anda şeyde. Nasıl arkadaşlar, bir söz söyleyeyim yani, ya da videoyu kapatmayalım lan. Bir tane de sizin için göstermek için klasik moda bir başvuralım. Şöyle girelim klasik moda. Bakalım flare bulabilecek miyiz? Böyle her yani böyle akın böyle sizin için böyle kendimden böyle giriş yaptım. Flare bulursak hemencecik de flare'i havaya atacak. Drop'u bekleyeceğiz. Drop düşecek. Drop'u alacağız. Drop'un bütün drop'taki bir yere, yani gizli bir yere gidecek. Drop'tan aldığımız silahın bütün mermisini boşaltacağız. Bitireceğiz ve nereye gideceğiz? Size nereye gideceğiz? Tabii ki de nereye gittiğimizi siz biliyorsunuz artık. Tabii ki de videoyu kapatacağız.
Sen de açılsan yani. Bekle, ben burada kesiyorum. Ha, açıldı yani, kesmeme ihtiyacı yok. Ben buradan kesiyorum. Bir de orada atacağım. Tamam mı? Ve arkadaşlar geldik. Bakalım. Hiç tekin bir yere düşmez ama altımızdaki yerde yani old base mi ne öyle bir yerde yani olabilir. Atlayalım, burada fişek bulabiliriz yani. Fişek bulma olasılığımız çok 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 var. Old base'inde fişek var yani. O nerede olduğunu tam bilmiyorum. Evleri gezer fişek buluruz. Arkadaşımız bulursa da ne yapacağız? Arkadaşımı öldürür, fişeği alır. Nankör değilim ama fişeği almak için yapacak. Gördüğünüz gibi loot'a da iyi buranın. İnanılmaz iki seviye çanta buldum. Ha, Uzi gördünüz mü? Uzi geldi. Gördünüz mü? Bakın. Şansa bak. Öylesine girdiğimde Kar 98 karşıma çıkar. Ha, sıçtık, biri var. Kar 98'i var, 98'i boş ver şimdi. Nasıl bir lootladım falan, bir şey yok burada, fişek falan yok. Açılsana kapı. Fişek bulmam için şu küçük yerlere bakmamız. Aha sıçtık, biri atıyor. Nereden atıyor? Ha sıçtır Ozan. Atıyorum kendimi. Öldüm. Gidip arkadaşımın yani arkadaşımdan beni oynatmasını isteyeceğim ama gidemeyeceğim sanırım. Çabuk kapıdan kaç. Evet. Sanırım kapı açılmayacak şimdi. Tam gidecektim, kapı açılmayacak. Kapı neden açılmaz? Neyse ölelim artık. Kar 98'i bırakmam bunlara. Şurada küncde ölelim. Kar 98'i hiç kimseye vermem ben. Şurada öleyim. Şurada ölürüm işte. Kar 98 mi? Hiç kimseye vermem. Şurada ölürüm ama Kar 98. Ha sıçtık. Ha bizimkiler gidiyor. Öylesine bir fena bir giriş girdik. Hadi yeniden bir tane de girelim. Bir tane de gireceğim. Çık. Bir dakika, şimdi o giriş zamanında ben size... İşte geldik. İneceğimiz yere ineceğiz birazdan. Öylesine gidiyoruz. Hadi inelim. Hayır, inmeyelim hala. Ha, buraya sıçtık. Buraya çok kişi. Ha oraya indiler. Ben size karşıya ineceğim biraz. Ben şuraya gidiyorum. Bakın adam var mı yanımda? Sıçtık, bayağı bir adam var. Ama ne yapalım şimdi biz? Adamları falan dinlemeden aşağıya gidelim. Ama bizim bir arkadaşımız gidip şimdi fişeği almasın. Vallahi arkadaşıma bomba atarım. Ha, dinlemem arkadaş falan. Ben şuraya düşeyim. Hadi filer. Hadi bir filer ver. Şurada durdum lan. Ne güzel yerde durdum. Koş.
Flare vermedi. Oh çok güzel. Ah ne ala. Flare yok, geziyorum burada. Sıçtık, ateş ediyorlar. Ha. Ha bot galiba, bot. Almış mı lan işaret şeyi? Yok almamış. Sanırım bulamamış, almamış değil. Şuraya da bir bakalım. Sonra da bak. Yürü git lan bir dakika. Hacakçı flash yapma benim için. Ve işaret şey değilmiş. Ve yok bu da değilmiş. Lan işaret şey yok mu lan? Şuraya gidip burada bir şey var. Şimdi oraya gideceğim. Şurada da olabilir bir şey ama yok. Olmalı. Ne haber arkadaşım, ne haber? Beni mi öldürecek? Kadar gelmiş beni öldürecek. Sen tabancayla beni ana. Atıyor lan. Yokmuş lan. Biber salatası. Ne haber? Sıçma kafalı biber salatası. <laughs> Almış lan bu flare. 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 Gördüğünüz gibi avantaj sağlayacak bir şey var. Belki de bu botski almıştır flare'ı bulup. Yok bu da almamış. Flare'lerden ha. Böyle bir sandık koymuştum taraflarda, oraya gidelim. Bak şimdi bir numaraya ne yapacağım? Bir bomba bulacağım. Bir numaranın kafasını sallayacağım. Ve bir numaranın lootunu alacağım. Neden sessiz konuşuyorum? Sesim buraya kadar gidiyor. Sesim odama giderse. Neden bu holografiyi alıyorum? Ha buna dürbün takayım. <laughs> Neden dürbün takayım artık? Ha sıçtık yine ateş. Ha bu da değil. Ak. Keme. Sadece bir şarjör var. Bir şarjör. Ha buymuş Thompson. SKS. Almayayım kardeşim. Sen neredesin oğlum? Nereye gitmişsin? Alayım ben pompalıyı. Pompalıyla gidiyorum. Fişek. O da fişek arıyor, ben de fişek arıyorum.
Fişek mi var? Fişek mi var lan onda? Olursa arkadaş falan dinlemem. Ha, yokmuş. Şöyle girelim, şöyle de olabilir. Lan bir fişek çıkmadı lan. Bir fişek çıkmadı. Ne çalıyorsun lan, geldim işte ya. Biraz sana biniyorum, gidelim. Ses çıkartmak için yaktım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, video kapatıyorum. Bilim 5 gördüğünüz gibi. Hadi arkadaşlar, güle güle.